Türk müzik tarihinin ünlü seslerle halktan seslerini ilk defa bir araya getiren, 180 anonim Türkiye'ye hizmet eden Türkiye'nin en büyük tribüt albümünde göstermiş olduğunuz yoğun ilgiye ve desteğe teşekkürler Türkiye. Projemizde yer alacak 12 görevli ünlü sanatçı, 30 gönüllü ünlü sanatçı ve ülkemizin dört bir tarafından Edirne'den Kars'a, her vasıfta, her görevde, her yaşta, özellikle gençlerimizin yoğun ilgi gösterdiği projemiz Memleketimin Havalarında memleketinin türküsünü oku, kendini tanıt ve hemen gönder. Son başvuru 8 Ocak'ta. Bu yarışma programı değil, ülkemizin en büyük anonim türkülerine hizmet eden albüm projesidir. Tarihte bugüne kadar kimsenin yapmadığı ya da yapamadığıyla değil, biz yaptığımızla ilgileniyoruz. Memleketimin havalarını Seda Erez yazdı, Selim Çaldıran yönetti, birbirinden değerli 6 takım öncüsü ise koordine etti. Memleketimin havaları tarih yazacak. Memleketimin havalarında yalnızca türkü okuyanları, yani solistleri değil, ekipmanları olan, profesyonel klip çekebilen herkese de klip çekme imkanı tanınacak. Diyar diyar 40 Anadolu şehrinde aynı zamanda konser faaliyetlerimizde 23 şehrimize ait konservatuvar okulunun öğretim görevlileri, müzisyenleri ve solistleri de projemize destek verecekler. Ve projemizin tüm aşamalarını başlangıç, geliştirme ve sonuçlandırmaya kadar, o güzel güne kadar tüm faaliyetleri 10 bölümden oluşan belgesel haline getireceğiz. Radyo televizyon bölümünde okuyan sunucu, kameraman ve belgesel çalışmaları yapanlara da fırsat vermiş olacağız. Projemizde toplam 584 kişi görev almış olacak. Memleketimin havaları tarih değil, tarihte hiç unutulmayacak iyilik akımının adını yazacak.
Bir kuşu kelebeği, bir taşı sevin yeter.